Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir kahve falıyla sizlerle beraberim. Kova Burcu Temmuz ayı kahve falı videosu çekiyoruz. Bakalım kovalara neler söyleyeceğiz, ne kadarı çıkacak diyelim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına Videonun Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakacağım. O linki tıklayarak Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa linki tıklayarak Instagram'dan mesaj atabilirler. Ulaşabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Her şeyin çok güzel olması dileğiyle diyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı ve bütün sorunlarınızı aşacağınız bir Temmuz ayı yaşarsınız inşallah. Hep beraber tüm insanlık olarak barışın, huzurun ve sağlığımızın çok iyi olacağı bir Temmuz ayı geçiririz. Evet, bakıyorum fincanımın etrafına neler var. Hiçbir şey yok. Tertemiz kapatmışım fincanımı bu sefer. Evet. O arkadaşlar, kovaların bir sıkıntı atması söz konusu. Yaşadığınız sıkıntıyı atıyorsunuz. Aktığı için sallıyorum. Şu anda niye sallıyorsun demeyin. Akıyorsa eğer böyle sallamak zorundasınız. Çünkü sallamazsanız geri içeri iade ediliyor diyeyim. Evet, sıkıntınız parçalandı ve hatta Temmuz başına, hatta ilk iki haftası, ilk haftası bile olabilir. Kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Kurtulmaya başlıyorsunuz diyebilirim. Akıyor hala. Kurtuluyorsunuz. <coughs> Çok özür dilerim. Benim bu öksürüğüm video çekerken nedense hep ön plana çıkıyor. Evet, akıttık, bu kadar yeter herhalde, geri dönmez. Evet, Temmuz başında sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Bir haber geliyor. Biriyle alakalı haber gelecek size. O bir kişi size haber yollayabilir ya da o kişiyle alakalı. Yani biri size haber yollayabilir, arayabilir ya da biriyle alakalı size haber gelebilir, onu söyleyebilirim. Yalnız biraz Temmuz başında söylenmeniz de var. Bu bir kavga gürültü olarak değil. Siz söyleniyorsunuz. Hani kızıp söylenebilirsiniz. Toplu bir şey var elinize geçecek ve bunun haberini alıyorsunuz. Beklediğiniz bir para varsa geliyor diyebilirim. Toplu çıkmış çünkü. Bir de böyle kambur bir insan gibi de duruyor. Böyle tepe gibi bir şeyin üstüne çıkmış biri gibi de duruyor. Biri Bir şeye çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani orada bir de güzel kapı çıkmış. Yani bir yerde zirveye çıkıyorsunuz. O zirvede size bir kapı açılıyor. Bir uğraşınız var, emeğiniz var. Emek ettiğiniz bir uğraşınızla, bu işiniz olabilir, iş büyük ihtimalle ya da hani okul için olabilir, eğitim aşamasındaysanız size çok güzel kapılar açılacak arkadaşlar. Hem işte hem okulda herhangi bir uğraşınızla alakalı zirveye çıkıyorsunuz ve orada başarı elde ediyorsunuz. Yani orada size o başarı güzel kapıları açıyor, öyle diyeyim. Hani marifetlisinizdir, el beceriniz vardır, iyi bir öğrencisinizdir, iş yerinde çok aktifsinizdir, iyi bir çalışansınızdır ya da kendi işinizi yapıyorsanız çok iyi yapıyorsunuz o işi. En iyi yapanlardansınız. Her ne yapıyorsanız en iyi yapanlardansınız ve bu iyi beceriniz, iyi yapmanız, başarılı olmanız o işte size çok güzel kapılar açacak. Tertemiz kapılar açıyor. Yani boyut değiştiriyorsunuz, öyle söyleyeyim. Sonrasında <clears throat> yine söylenme var. İki kişi karşılıklı bir konu hakkında konuşuyorsunuz ve burada benim gördüğüm bir bebek var arkadaşlar. İki kişi konuşma ayrı. O bir konuşuyorsunuz, yani bir görüşme yapacaksınız bir kişiyle ama temiz bir görüşme bu. Bebek ayrı. Yani çocuk istiyorsanız çocuğunuz olabilir. Bebek sahibi olabilirsiniz. Aileden birinin de çocuğu olabilir arkadaşlar. Ama hani öyle bir durumum yok. Çocuk da istemiyorum. Aileden birinin de çocuğu yok. Olmayacak. Öyle bir şey yok derseniz. Çocuk, bebek başlangıçtır. Bir başlangıç yapacaksınız. Eğer bir başlangıç yapıyorsanız önü arkası tertemiz, apaydınlık, başarı sağlayacağınız, kazanç sağlayacağınız bir başlangıç olacak. Sonra Temmuz'un sonuna kadar diyeyim bayağı rahat bir dönem geçireceksiniz. Hani yıllık izne çıkarsınız ama yıllık izniniz bir aydır olur ya, bir ay izin yaparsınız. Öyle bir şey. Uzun bir vade çok temiz çıkıyor. Yani sanki 2 haftadan fazla bir süre, 2,5 hafta gibi çok rahat ve temiz. Normal rutin durumlarla karşılaşıyorsunuz. Büyük sizin hayatınızı değiştirecek ya da moralinizi bozacak, sorun yaşatacak durumlar yok. Çok temiz ve rahat gördüm burada. Yollarınız hatta var Temmuz sonuna doğru. Son haftası itibariyle başlayabilir. Bayağı bir yol düşünceniz vardır. Planı da yapıyor olabilirsiniz. Yollar açık. Yani öyle bir plan yapıyorsanız bu planı son haftası için Temmuz'un hayata geçirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle sanki tatile çıkacak, rahat bir dönem geçirecekmiş gibisiniz. Ya da her neyse işinizde, eğitiminizde, evinizde rahat, böyle huzurlu bir dönem geçireceksiniz Temmuz sonunda. Kovalar. Evet, şimdi tabağımıza bakalım.
Evet, tabak da güzel çıktı. Akıyor şu anda. Akıtalım iyicene. Söylenme var. Söylenme eksik kalmıyor arkadaşlar. Ama hane içi temiz. Güzel sohbetler çıkmış. Rahat bir dönem geliyor sizin için Temmuz ayında. İzne çıkacak arkadaşlar varsa Temmuz'da bayağı bir rahat geçireceksiniz diyebilirim. İnşallah burada çıktığı gibi çıkar. Karşılıklı bir görüşmeniz var diyebilirim. Bir konuyla alakalı biriyle görüşeceksiniz ama olumlu bir görüşme. Temiz çıkmış. Bir hayvan var. Aslan gibi ya. Yeleleri falan var. Hem aslan gibi hem de böyle tepesinde deve kuşu varmış gibi. Güzel bir gelişme, güç sahibi olacağınız bir imkan elinize geçecek ya da güç sahibi olacaksınız diyebilirim. İki ayrı parça bir şey alıyorsunuz diyebilirim. İki ayrı parça eşya alıyorsunuz diyebilirim. İki ayrı parça çıkmış hane içine girmek üzere. Yani Temmuz ayında alma kararı alabilirsiniz. Onun için hani hazırlık yapmış olabilirsiniz. İki parça var, geliyor. Telefon görüşmeleriniz var. Arka arka yapacağınız temiz telefon görüşmeleri var. Hatta iki tane hane içine göz aydınlığı var arkadaşlar. Hane içinde güzel göz aydınlıkları sizi bekliyor diyebilirim. Mutlu olacağınız gelişmeler yaşayacaksınız. Burada bir de benim gördüğüm böyle bir tavus, ay tavus kuşu diyorum. Kuğu gibi bir kuş var. Bu da aşk konusunda bir şans elinize geçecek ya da güzel bir aşkla karşılaşacaksınız diyebilirim. Kovalar, bekarsanız ama hayatınızda biri varsa da o kişiyle sevgi bağınız artacak diyebilirim. Bir konuşma olacak. Bir sohbet yapacaksınız. Bir muhabbet gibi, yani bir ortama gireceksiniz ama hoş bir muhabbet ortamı gibi olacak. Böyle çevreniz, arkadaşlarınızın olduğu, rahat edeceğiniz, bayağı bir güzel vakit geçireceğiniz bir ortam içine gireceksiniz arkadaşlar. Temmuz'un ortalarında olabilir. Epeyce bir telefon görüşmesi var burada. Bir E harfi görüyorum. E harfiyle de bir telefon görüşmesi var. Dışarıdan sizi arayabilir. Hatta üçü olabilir. Hatta iki kere arayabilir arkadaşlar. Pardon, burada 2, 7 ve 3 sayısı çıkmış. İkisi, 7'si, 3'ü de olabilir. 3. haftası da olabilir arkadaşlar. Sizi birkaç kere arayacak olabilir bu E harfli kişi ama güzel konuşma.
Bir de uzakta olan birinden haber geliyor. Bir haberin gelmesi söz konusu. Birinden haber gelecek size. Tanıdığınız biri, aileden biri olabilir ama uzakta olan bir insan. Bu haber geliyor. Karınca gibi çıkmış. Böyle çalışkan, üzerinizde ağırlık olmayan, çalışmaya hevesleneceğiniz bir dönem de geçirebilirsiniz Temmuz ayında. Hani isteksizlik olur ya insanda, öyle bir durum olmaz. Daha çok heveslenip çalışmak isteyeceğiniz bir dönem ya da çalışma derken illa iş ortamı demiyorum. İş yapmaktan gocunmayacağınız bir dönem geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yani iyi bir dönem yaşayacaksınız Temmuz'da. Görünen o ki rahat ve huzurlu olacağınız bir Temmuz geçiriyorsunuz diyebilirim. İnşallah burada çıktığı gibi de olur. Bir de kalp var burada şu anda. Kalbi gördüm. Güzel bir kalp var. Onu söylemiş miydim hatırlamıyorum ama video bölündü çünkü. Kalp görüyorum arkadaşlar. Söylediysem bunu kale almayın. Kalple alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Güzel bir kalp var. Ha, tavus kuşu mu demiştim? Değil, pardon, yine tavus dedim. Kuğu. Kuğu kuşunu görmüştüm ama burada kalp var arkadaşlar. Kuğu da aşktır. Kalp de var. Güzel bir aşkla karşılaşabilirsiniz. Bekarlar için diyorum ama evliyseniz, partneriniz varsa, yani biriyle hayatınızda biri varsa da aşkınız daha da büyüyor diyebilirim. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.